Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün 25 Şubat 2025. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Kimin eli kimin cebinde olduğu belli değildi daha düne kadar arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş artık büyük resim meydana çıkmaya başladı diye düşünüyorum. Ben Avrupa Birliği'nin liderlerini vizyonsuz olarak birçok videomda niteledim. Hala daha vizyonsuzlar ya da bize bir tiyatro yapıyorlar. Oyun büyük arkadaşlar. Amerika biliyorsunuz ikiye bölünmüş durumda ya da öyle gösteriyorlar. Gerçekten o kadar rol yapıyorlar ki dört köşeye, ters köşeye pardon, yatırıyorlar insanları, ülkeleri, politikacıları. Böyle bir kaygan zemin var dünyada. Dünyada neler oluyor? Hiç kimse farkında değil, bilemiyor. Trumpçılar, küreselciler biliyorsunuz Amerika'da ikiye bölünmüş durumdalar. Yeni dünya düzenini nasıl kuracaklarında anlaşamadılar, anlaşamıyorlar. Zaten amaç aynı. Büyük düşman Çin, Çin'in önüne geçemiyorlar arkadaşlar. Küreselciler bu işi kanımca gördüğüm kadarıyla Avrupa ile beraber yapıp Rusya'yı parçalayıp Çin'in komşusu olma amacındaydılar. Yani Çin'in ekonomik olarak hem bu şekilde pazarlarını engel olacaklardı, Avrupa pazarını keseceklerdi ve kestiler de zaten. Hem de komşusu olup Rusya'nın madenlerine, toprak altı kaynaklarına çökeceklerdi. Aynı zamanda biliyorsunuz Karadeniz'e gireceklerdi. Plan büyüktü anlaşılan. Ben daha önceleri Rusya ile Türkiye mecbur ittifak edecek. Çünkü Avrupa Birliği eğer Amerika ile klasik ittifakını devam edeceğini düşünerek bunu söylemiştim. Rusya ile biz ittifak etmek zorunda kalacağız. Rusya'nın bundan başka seçeneği, çok seçeneği kalmayacak diye düşünüyordum ama resim daha da büyükmüş arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'deki enerjiye de çökmek istediği için bakın İsrail'deki o soykırımı başlattırdı. Bu da bir oyun olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelip İsrail'de üs açacak.
Rusya düşman diyerek Yunanistan'a, adalara çöktü biliyorsunuz boğazlar yüzünden. Boğazlar eğer bizi kaybederlerse, boğazları kontrol edemezlerse Ege Denizi'ni kontrol ederiz diye düşündüler. Akdeniz'deki enerjiyi Avrupa'ya yedirmediler farkındaysınız. Akdeniz'deki enerji hala daha o sorun çözülmüş değil. Süveyş kanalındaki sabotaj, ben diyorum sabotaj biliyorsunuz. Husilerin Yemen'den bu ticaret yoluna verdikleri rahatsızlığı da görüyorsunuz. Avrupa'nın bir şekilde Çin'le bu ticaret yolu kesildi. Aynı şekilde kuzeyden açmaya çalışıyordu bu Çin ticaret yolunu yaz aylarında. Bu kutuplardaki buzların erimesinden yararlanarak yaz aylarında kullanılan Finlandiya ve İsveç'i de üyeliği, NATO üyeliğine alarak bunun da yolunu kesti ve Rusya'yı parçalamak istedi. Putin bunun farkındaydı. Putin direnebildiği kadar direndi Ukrayna'da. Putin Trump'ın iktidara gelmesini bekledi ve muradına da erdi arkadaşlar. Şimdi muhtemelen Trump'la bunların daha önceden ilişkisi olduğu, iletişimde oldukları aşikar halde bunların anlaşmaları hazırdı muhtemelen. Şimdi o ortamı hazırlamaya çalışıyorlar. Anlaşmalar hazır arkadaşlar. Trumpçılar başka türlü Çin'in üstüne gitmeye çalışıyorlar. Trumpçılar, Trump'ın ekibi, Cumhuriyetçi galiba onlar arkadaşlar. Tam da bilmiyorum, Amerika'da ikiye bölünmüş olduğu için biri Cumhuriyetçiler, biri de Demokratlar diye biliniyor. Trumpçılar diyorum karıştırdığım için. Trumpçılar ise Çin gene baş düşman ama Avrupa onlara hiç yardım etmedi. Avrupa'yı koruyorlar ama NATO şemsiyesi altında Avrupa sözünü yerine getirmediği için, kar edemediği için, yani rüşvetini vermedi. Koruyucu olarak NATO olarak kurdukları ve onların güvenliğini sağlayan Amerika, Avrupa ödemeleri yapmıyor dedik kısaca. Onlar da ödeme yapmamaya alışmışlardı. Küreselcilerle beraber küreselciler düşündüler ki Rusya'yı parçalarız Avrupa ile beraber, bir de Amerika'yı da ben yönetim altına alınca Hindistan'dır, İsrail'dir, hep beraber biz çökeriz Çin'e dediler ya da onu kontrol ederiz dediler. Trump tam Aynı şeyi amaçladığı halde başka türlü yapıyor şunu bunu. Küreselcilerden farklı olarak yapmak istedi. Bu Rusya ile işbirliğine gitti. Faydası olmayan, Amerika'ya faydası olmayan Avrupa'yı, Avrupa'nın askeri yok zaten. Avrupa'nın tek gücü ekonomisi. Ekonomisini çökerterek ona Amerika'ya mecbur hale getirdi ve getiriyor. Zaten bu duruma gelen, yani elinde hiçbir kozu olmayan, gücü olmayan, askeri gücü zaten yok olmayan Avrupa mecburen Amerika'nın dediklerini yapacak. Bu defa Avrupa Amerika ile beraber, Trump'la beraber hareket ederek yanlarına Rusya'yı da alarak ve artı Hindistan'ı da muhtemelen alacaklar, rüzgarı da arkalarına alacaklar, Çin'e odaklanacaklar diye ben düşünmekteyim. Rusya alan kazanıyor, Putin alan kazanıyor. Bir yüzyıl daha kazanacak muhtemelen eğer Trump'ı öldürmezlerse, Trump iktidarda kalabilirse, ama sabotajlar başladı. Bakalım Trump başarılı olabilecek mi? İşin ilginç tarafı Avrupa ve liderleri hepsi de küreselci. Bu savaşa kuşkuyla bakan Avrupa şimdi kraldan çok kralcı oldular. Bu defa dönmüyorlar arkadaşlar. Halbuki en çok onlar zarar görüyor. Bu ekonomik enerjiyi pahalıya alıyorlar. Ekonomileri çöktü. Fırsat bu fırsat deyip Turnistan yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? Onu da anlamış değilim. Gerçekten tiyatronun içinde tiyatro mu var? Onu da anlamış değilim arkadaşlar. Muhtemelen birbirlerine büyük oyun oynuyorlar. Herkes birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Şu an için görünen arkadaşlar, Avrupa oyun dışı gibi görünüyor ama Avrupa oyunun içinde belki rolünün gereğini yapıyordur. Çünkü bu kadar aptal olamaz Avrupalı, bu kadar vizyonsuz olamaz diye düşünüyorum. Muhtemelen birisine oyuna getirecekler. Bakın bizi küreselciler Rusya ile savaştırmaya çalıştırdılar. Bunu başaramadılar. Ne yapacaklardı? Güçlenen Türkiye'nin enerjisini emecekler. Aynı anda Rusya'nın da emecekler. Birkaç cephe açarak belki Ukrayna'yı ikinci açacaklardı.
Ama Türkiye'de başarılı olamayınca Ukrayna'da bu cepheyi açtılar arkadaşlar. Belki de ikinci planları gene Türkiye idi. Hala da öyle. Belki Rusya ile savaştıramasalar İran ile savaştıracaklardı. Rusya'yı da tedirgin edeceklerdi. Sonra sıra ona gelecekti. Bilemeyeceğim arkadaşlar neler planlıyorlar ama bizler Rusya ile ittifak yapmaya mecbur kalacağız diye düşünüyordum ama ittifak falan Rusya ile yapamayacağız herhalde, yapmayacağız herhalde. Durumun nereye döneceği belli değil. Şimdi Avrupalı orta yerde kalmış gibi görünüyor ama görünse de ben gene de buna inanamıyorum arkadaşlar. Olamaz diyorum. Avrupa ve Amerika zaten aynı demek. Birileri dedeleri, birileri torunları bunların. Amerika'ya gidenler nereden gitti? Hepsi de Avrupalıydı. Ben bunun gerçekten böyle olma ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünmeye başladım. Bana bazı parçalar yerine oturmuyor gibime geliyor. Bakalım neler gösterecek, ne Törnistanlar göreceğiz. Tiyatro icabı da olabilir bu. Ama şimdilik Trump sanki Putin'le işbirliği yapıyormuş gibi belki Putin'i de yolda bırakacak, arkadan hançerleyecek. Bakalım <laughs> belki Çin'le de işbirliği yapıyormuş gibi yapıp Hindistan'la. Yani satrançın taşları çok arkadaşlar. O yüzden bakın düşünmediğimiz taşlar da var. İngiltere'yi unutuyoruz. İngiltere'nin sömürge altında tuttuğu Avustralya gibi ülkeleri, Kore var, Japonya var. Bunları unutuyoruz arkadaşlar. Türkiye var. Bu oyun nasıl kurgulandı bilmiyoruz ama Trump dediğini yapıyor. Trump ne dediyse direkt yapıyor arkadaşlar. Herkes nasıl anlarsa ben barışı sağlayacağım diyor ama klasik yollardan düşünen de var. Bir de Trump'ın düşündüğü mecbur edici yollar da var arkadaşlar. Trump her şeyi emir vererek, zorla sıkıştırarak yapmayı, eğer güç bendeyse diyor, benim dediğim olur diyor. Böyle bir zihniyete sahip Trump. Bakalım Avrupa gerçekten rol mü yapıyor yoksa gerçekten şaşkın ördek gibi dönüp dolaşıyor mu? Çünkü bu Avrupa için Bu bulunmaz bir fırsattı savaşı bitirmek için, ekonomilerini düzeltmek için ama hala daha Ukrayna'ya para yardımı, silah yardımı yapalım diye çaba içindeler ve yapıyorlar da. Nedir bu? Bunun arka planı nedir? Bilmiyorum, belki de Rusya'yı sıkıştırmak içindir. Karşılıklı Amerika ile, yani Trumpçılar ile <laughs> Avrupa'nın belki böyle Rusya'ya karşı yaptığı bir rol de olabilir. Amerika ben yapmıyorum yardımı, Avrupa yapıyor. Yani iyi polis kötü polis oyunu da olabilir burada. Türkiye'nin burada çok dikkatli olması lazım. Oyuna gelmememiz lazım. Şimdiye kadar dış işlerimiz çok iyi yönetti durumu. Gerçekten Avrupalı sığ mıdır nedir anlamadım. Bunlar Rusya ile savaştayken bile iletişim kurmadılar. Savaşta askerler bile bir şekilde, ordular bile iyi kötü bir iletişim hattı bırakırlar. Çünkü esir değişimi olur vesaire olur. Muhakkak bir iletişim bulunur ama Avrupalı olduğu gibi iletişimi kesti Rusya ile ya da öyle gösteriyorlar. Vallahi şaşırdım arkadaşlar. Avrupa şaşkın ördek oldu ya. <laughs> Ben de aynı oldum. Trump gerçekten bu işi rol yapıyorsa çok iyi yapıyor. Sadece Trump değil ki. Trump sadece bir figür. Belki bu küreselciler ve Avrupalılar da çok güzel rol yapıyor olabilirler. Umarım Türkiye'miz bundan kazançlı çıkar diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.